Ya Allah, Bismillah diyelim.
Ürünlerinden oluşan bir poşet tasarladık. Ee, höyüklerden çıkan kazılardan yola çıkarak aynı motifleri atölyemizde Ebru tekniğini kullanarak çalışmalar yaptık. Keçe e, yöresel bir ürün olduğu için keçe rahatlıkla kullanabiliriz dedik. Yeni nesil bir
Böyle bir özelliğin dünya üzerindeki insan ve onunla birlikte yaşayan tüm canlıların Kahramanmaraş coğrafyasında insanlık tarihinin başından günümüze kadar takip edilmesini sağladığını görmek mümkündür. Arkeoloji bilimi bu sözünü etmiş olduğumuz takibi yapmamıza olanak sağlamaktadır. Arkeoloji biliminin Kahramanmaraş'ta tanıtılmasına yönelik olarak yapılan her türlü etkinlikte bize büyük katkılar sağlayan İl Kültür Turizm Müdürlüğümüz, Kahramanmaraş Müze Müdürlüğümüz ve Büyükşehir Belediye Başkanlığımız, Kahramanmaraş Valiliğimiz de bu katkılarıyla bizleri bugüne kadar taşıdılar.
Şehrimizin sanayi hamlesiyle övülürken biz bir noktayı işin açıkçası hep es geçmişiz. Dün akşam sergi kurulduktan sonra benim iki saate yakın bu sergiyi inceledim. Emin olun ki bu bizim çok büyük eksikliğimiz. Şehrimize yapılan bu kazılar, Direkli Mağarası'nın on dokuz senedir devam eden kazıları, Kültür Müdürlüğümüzün ve Müze Müdürlüğümüzün yapmış olduğu arkeolojik kazılar, yani gerçekten şehrimizde çok mükemmel bir tarih ve doğa zenginliğimiz var. Kahramanmaraş, Doğu Akdeniz'in incisi olmakla beraber geçmiş dönemlerde de her zaman Orta Anadolu'ya ve Kafkasya'ya, Kafkasya'ya açılan stratejik bir konuma sahip ve ulaşım yolu üzerinde olmuştur. on üç bin yıllık tarihi kazıya sahip ve hocam da o konu üzerinde çok durmuştu. Toplu iğne ve dikiş iğnesi gerçekten bu şehirde her zaman bir yaşam kültürünün olduğunu ve üretimin olduğunun da bir başlangıcı. Hem Direkli Mağarası başta olmak üzere diğer ilimizin her tarafında ve ilçelerimizdeki yapılan bu kazılar gerçekten çok çok önemli. Artık şehrimizin tarihi ve doğal güzellikleri de biz ön plana hep beraber çıkartmak zorundayız.
Bu şehrin o bilinen Göbekli Tepe'den iki bin yıl daha eski bir tarihe sahip olduğunu, bu şehirde yaşayanların bile fark etmediğini görüyor, biliyor olmak hepimizi çok üzmüştür. Ama inşallah bu sergi sayesinde biz bir lig atlayacağız.
Tanımadan tanıtmak mümkün değil. Bu şehrin evlatları olarak şehrimizi önce kendimiz tanıyacağız. Tanıyacağız ki tanıtımını yapabilelim. Bu çalışmalar kıymetlidir, değerlidir. Bu coğrafya önemli bir coğrafyadır. Bu coğrafyada dün de bir medeniyet vardı. Daha önceki günde üç yüz bin, dört yüz bin yıllık geçmişi olan yerler.